Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül Öztürk. Bugün ilk defa kanalımda çok çok farklı, benim tarzımdan çok uzak bir video içeriğiyle karşınızda oluyorum. Bugün ilk defa mutfağa girip sizin için bir brownie yapacağım. Zaten herhalde <laughs> kanalımdaki ilk ve son yemek tarifi mutfakta geçen bir video olacak ama bunu sizinle paylaşmadan edemedim. Çünkü ben Starbucks'ın brownies'ine bayılıyorum ve bunun tarifini yapan Instagram'da da Özge Hanım'ın sayfasını keşfettim ve gerçekten birebir aynısı oluyor. Bence biz yaptık diye mi bilmiyorum ama bir tık daha lezzetli oluyor diye düşünüyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Ve ben bunu yaptığımda Instagram'da paylaşmıştım böyle hikayelerimde. Keşke tarifi yaparken çekseydim falan dediniz. O yüzden bir sonrakinde hani kendimize yaparken neden olmasın dedim. Belki hoşunuza gider ve Instagram'da beni takip etmeyenler için de belki bu tarife kolaylıkla siz de ulaşabilirsiniz istedim. O yüzden elimden geldiğince <laughs> tüm yeteneğimle size bugün brownie yapacağım. Bakalım inşallah heyecanlanmam, bu ikinci yapışım olacak. Ama gerçekten yaptıktan sonra lezzetine bayılacaksınız. Şimdi birazdan da malzemeleri geçiyorum. Bu arada yapanlar olursa lütfen benimle de paylaşmayı unutmayın. İnanılmaz lezzetli, kesinlikle bayılacaksınız. Ayrıca Özge Hanım'ın Instagram hesabını da şöyle etiketleyeyim. Sayfasında gerçekten çok güzel tarifler var. Hepsi tabii kalorili şeyler ama kalorisi yüksek şeyler genelde daha lezzetli olduğu için o tarz tarifleri çok seviyorum. Öyle bakalım beğenecek misiniz? Hemen şimdi size malzemeleri paylaşıyorum. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Normalde 120 gram böyle ceviz içi var. Bunu aslında bir 180 derecelik fırında biraz daha böyle kavurursanız brownie'nin içinde daha böyle gevrek oluyor. Daha böyle kıtır kıtır oluyor. Normalde bir de unumuza ihtiyaç var. 165 gramlık bir un kullanacağız. Ben şöyle bir ölçü bardağı almıştım. Bunu da böyle şoklardan bulabilirsiniz. O yüzden ölçüyü böyle alıyorum. Çünkü 165 gram neye denk geliyor bilmiyorum açıkçası. Böyle ölçü kaplarıyla alabilirsiniz. Normalde 310 gram bitter çikolataya ihtiyaç var. Ben bir önce yaptığımızda çikolata fazlasıyla yoğundu. <laughs> Fazla yoğun oluyordu. O yüzden biz bugün 4-4,5 paket kullanacağız. Şöyle bir bitter çikolata kullanacağız. Bunda zaten 60 gram var. <clears throat> Bir paket zaten 60 gram oluyor. 310 gram bence fazla yoğun bir çikolata oluyor. Bunu ve tereyağını da, tereyağı da 220 gram bir tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağı ile bitter çikolatayı benmari usulü eriteceğiz şimdi. <laughs> Ben en iyisi yaparken anlatayım, böyle biraz şey oldu. Onun haricinde diğer malzemelerde 5 tane yumurta, Ve bir çimdik de tuz gerekiyor. Aslında biz tereyağını biraz tuzlu tereyağı kullandığımız için o bir çimdik tuzu da bu sefer koymayacağız. Bir de şekerimiz var tabii. Bir dakika, hemen kopyayı çekiyoruz. <laughs> 250 gram da şeker. Malzemeler bunlar. Ben zaten bilgi kutucuğuna malzemeleri yazarım. Çünkü böyle çok deneyimli, mutfakta çok başarılı bir insan olmadığım için bazı şeyleri atlamış olabilirim. O yüzden tam tarifi orada bulabileceksiniz. Şimdi yaparken göstereyim, daha net olacak. Tamam. Şimdi normalde dediğim gibi 310 gram tereyağına ihtiyacımız var. Ama o da dediğim gibi 6 pakete falan geliyor. Ama biz 4 tane tam kalıp bir de yarım kalan <laughs> yediğimiz çikolatayı da koyup tereyağı ile beraber onları eriteceğiz. Böyle hepsi benmari usulü. Şimdi buharda bu şekilde burada erimiş olacak. Biz o arada yumurtalarımızla şekerimizi çırpalım. 250 gram şekerimize, onu sonra koysam daha iyi olacak sanki. <laughs> Şimdi benmari usulü böyle tereyağımızla çikolatalarımız erirken biz de bir taraftan diğer malzemeleri hazırlıyoruz. 5 tane yumurtamız var. <laughs> İşte acemilik. Mutfağa neden girmediğim, neden bu tarz böyle videolar çekmediğim de alenen anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hop. Hey. Onu da çeksene, çok tatlı bakıyor oradan. Brownie'yi bekleyenler. Şimdi bir de 250 gram su bardağını ekliyoruz. Bunu beraber karıştıracağız şimdi. Şimdi yumurtalarımızı çırptık. Şeker hep yeterince eridi. Üzerine de unumuzu ekliyoruz. Biraz yavaş yavaş karıştırarak ekleyelim. <laughs> Tamamdır. Ay bu kap biraz küçük mü gelecek <laughs> sence?
<laughs> Yo, yeterli.
Tamam. Aslında hemen hemen neredeyse tarif bu kadar. Yani üzerine de şimdi erimiş tereyağımızı, çikolatamızı ekleyeceğiz. En son böyle fırına eklerken tepside de cevizlerimizi ekleyeceğiz. Bu kadar ama sonuç mükemmel olacak. Ha, bu arada unla beraber bir çimdik tuz da eklememiz gerekiyordu ama dediğim gibi biz tereyağı, tuzlu tereyağı tercih ettiğimiz için tuzu çıkarttık. Ama siz tuzsuz tereyağı kullanırsanız da bir çimdik tuz ekleyin yine de. Ben buna geçiyorum şimdi.
Geçelim. Şimdi üzerine de tereyağıyla çikolatayı ekleyip karıştıracağız. Ben tabii bir taraftan. Of, çok güzel. <laughs> Şimdi cevizlerimizi de son olarak ilave ediyoruz. Voila! <laughs> Ben yaptım. <laughs> Şimdi de biz böyle yağlı kağıt serdik ama alüminyum böyle bir tepside de yapabilirsiniz. Şimdi böylece boca ediyoruz. Şimdi kalıba koyduk brownie'mizi. Bunu da 180 derecelik fırında 20-25 dakika pişireceğiz. Ama siz tabii kendi fırınınızın ısınma derecesine göre, sıcaklığına göre bakıp ara ara kontrol edersiniz. 20-25 dakika sonra pişirdikten sonra da bir 30-40 dakika sonra da daha ılık bir şekilde servis edebilirsiniz. Şimdi fırına. Ve tatam! <laughs> Brownie'miz de fırından çıktı. O kadar güzel bir kokusu var ki zaten yaptığınızda siz de o kokuyu duyacaksınız. Çok güzel kabardı ve böyle pofur pofur oluyor. Hatta içerisinde böyle kabartma tozu olmadığı halde bu haliyle geliyor. Tadı nefis. Brownie'yi daha yakından göstermek istiyorum size. Şu kabarıklığa, şu güzelliğe bakar mısınız? Tam istediğim kıvamda. Üstü böyle hafif kuru, içi de bu kadar güzel ki. Hemen tabii ki tadına bakacağım. O kadar kabarmış ki. Ağzıma sokamadım. İnanılmaz güzel. Mükemmel. Yaptığınız zaman anlayacaksınız. Tabii ki kalorisi yüksek. <laughs> Zaten benim verdiğim tarif tabii ki sağlıklı bir tarif olamaz. <laughs> Sabahları kruvasan yiyen bir insanım ben ama mükemmel. Arada böyle bir kaçamaklar yapabilirsiniz bence. Biraz böyle hafif ılımasını bekleyin ama çok da soğumasın. Bu kıvamda yiyebilirsiniz. Zaten ben yarısını yedim bile. <laughs> Lütfen siz de yaparsanız benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.